Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir'deyim. Hava çok rüzgarlı. Belki mikrofonda sesim biraz dalgalı gelebilir. Bugün sizlere denize sadece ve sadece 200 metre mesafede. Sinan kardeşim şu anda deniz manzarasını gösteriyor sizlere. Tabi bugün enteresan bir çekim olacak. Çatı katında bu manzarayı görünce dayanamadım. Çatı katında başlayalım dedim. 4+1 açık mutfak tamamen bitmiş. Maksimum 20 günlük işi var değerli arkadaşlar. Teras kısmındayız. Sinan şöyle çatı kısmını da bir gösterebilir misin? Tamamen kiremit çatıyla yapılmış güzel bir teras kısmımız var gördüğünüz üzere. 4+1 açık mutfak ve villa sunumu için geldim değerli arkadaşlar. Tabi burayı isterseniz kış bahçesi de yapabilirsiniz. Yani üstüne pergüle atabilirsiniz. Burayı da şu manzaraya karşı oturup çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Teras kısmındayım demiştim. Teras kısmında böyle bir kiler alanımız var. Tabi mutfak tezgahı yerleri falan hepsi yapılmış. Rüzgar var. Kaçmak istiyorum içeriye doğru değerli arkadaşlar. Sinan'dan ricam hemen tekrardan bir deniz manzarasını bir daha alsın. Dalgaları görebiliyorsunuz sanırsam. Denize sadece 200 metre. Yani evden çıkıp hemen plaja inebiliyorsunuz. Plajı da sanırsam Sinan da kadrajda çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Sinan şu anda sizlere gösterdi değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen üst kattan başlıyoruz. 4+1, 4+1 demiştim değerli arkadaşlar. Rüzgardan kurtulmak için hemen kapımızı kapatıyoruz. Birinci odamızı tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odamız gene gördüğünüz üzere gayet geniş. 5'e 45 yarım at kalebodur döşenmiş. Tavan yüksekliği fevkalade güzel. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Sinan sana zahmet burada da gelebilir misin? Ya her odada deniz manzarası var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dalgaları sayabilirsiniz. Manzara mükemmel. Zaten bu tip evlerde manzara satıyor değerli arkadaşlar. Birinci katta yani teras katında başladık değerli arkadaşlar. Terasımızı anlattık. Tabi banyosuz olur mu? Olmaz elbette. Burada da vitrifiye malzemeleri eksik değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabin yapılmış. Kısmen açık seramik kullanmış. Duşakabin içerisinde biraz koyu renk kullanılmış. Klozet alanı burada gördüğünüz gibi. Hilton dolabımız da buraya gelecek. Yatak odamız bu şekilde. Yani çatı katında hem terasımız hem yatak odası hem banyosu mevcut. Tabi aşağı doğru ineceğiz. Bunun bir de yüzme havuzu da var değerli arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yüzme havuzu. Harika bir havuzla şey yapmış. Tabi üstten aşağı indiğimizde iki tane yatak odamız var. Bunların içerisini döşemesi yapılmamış. Hemen ikinci yatak odasının önüne geliyoruz. İçerisine geliyoruz. Şapları atılmış, laminat parkesi döşenecek. Tabi yatak başları gene bu şekilde. Deniz manzarası gerçekten güzel bir şekilde bir daha gözüküyor. Dediğim gibi her odada deniz manzaramız var. Özellikle havuz başında da aynı şekilde. Yani ikinci odamız bu şekilde. Şimdi üçüncü yatak odasının içerisine geliyoruz. Tam yatak odasının içerisine gelirken Boydan boya sürgülü kapı verilmiş. Ön tarafta da Fransız balkon tarzında bir şey verilmiş. Tabi ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar bu odamızda. Dediğim gibi laminat parkesi döşenecek tabi. Ebeveyn banyolu. Banyomuz hemen karşı tarafta. Gene burada da vitrifiye malzemesi eksik. Sadece duşakabinler takılmış. Şeffaf temper cam, içerisinde siyah karolaj, çift açılımlı vasıtas pencere, klozet alanı, Hilton dolabı burada olacak. Tabi dediğim gibi yani gerçekten leb-i derya şeklinde deniz manzarası var. Peki diyeceksiniz ki Miraç niye bunu çektin? Bu manzarayı görünce dayanamıyorum değerli arkadaşlar. Sizler için varız biz. Sizler için en güzelini, en özelini tanıtmaya çalışıyoruz. Hemen ön tarafta da Sinan'ın şurada ufak bir balkon alanımız var. Havuzu zaten burada Sinan göstermeyecek. Tabii aşağı inerken yani şu anda teras birinci katı tanıttık. Bir de yukarıdan aşağı inerken sürçülisan eyliyorum değerli arkadaşlar. Şimdi bir daha aşağı iniyoruz. Bir daha aşağı indiğimizde salon ve mutfağımız mevcut. Siyah granit malzemelerle basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklar, kare korkuluklar şeklinde. Çelik kapımızın girişi burada. Zaten birazdan çıkacağız. Bahçeyi de tanıtacağız. Hatta bahçeyi tanıtalım Sinan. Tabii salon mutfağa geldik. Bizim bir alt katımız daha var. Burada giriş kapımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada stabilize taşlardan dekor verilmiş, güzel peyzaj yapılmış. Hemen şu tarafta da. Tabii havuzumuz mevcut. Gördüğünüz üzere yaklaşık 25 metrekare havuzumuz var. Rüzgar çok fazla değerli arkadaşlar. Sinan sen havuzu göster. Ben burada rüzgarsız bir yerde sunum yapayım. Değerli arkadaşlar, Sinan kardeşim hani üzerime tutmasına gerek yok. Havuzu, deniz manzarasını, Sinan çok rüzgar var. Deniz manzarası bu şekilde değerli arkadaşlar. Bizim bir alt katımız daha var. Bir alt katımız daha var. Etraflıca tanıtıyorum değerli dostlar. İşte görüşleme alanları görüyorsunuz. Tabaklı sistemle yapılmış. Denge deposu, motor dairesi. Tabi bahçe duvarının üzerine çok güzel babalar yerleştirilmiş. Bunların üzerine lambalar gelecek. Lambaların yanında da gene demir ferforjeler olacak. Havuzdan çıktınız değerli arkadaşlar. Havuzdan çıktınız, geldiniz buraya. Malumunuz biliyorsunuz ki havuz klorsuz olmaz, ilaçlamadan olmaz. İlaçlı bir yerden çıktığınız zaman burada güzel bir duş alanımız var. Duşunuzu alıp içeri girebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi hemen çelik kapıdan içeri girdiğimizde burada bir tuvalet, el yüz yıkama alanımız var mevcut biliyorsunuz. Direkt salona girmiyorsunuz. Direkt salona girmiyorsunuz. Koridor devam ediyor. Koridor devam ediyor. Kapımıza bir kapı, karşımıza bir kapı çıkıyor. Kapıdan içeri girdiğimizde salon açık mutfak değerli arkadaşlar. Salon açık mutfak 120-60 antresit renginde gördüğünüz üzere kalebodurlar döşenmiş.
Gene tavanlarda alçı çalışması yapılmış. Güzel bir çalışma var. LED ışıklar gelecek. Antresit renginde boyalar konulmuş. Orta yere gene avize yerlerimiz mevcut. Mutfak kısmına şöyle bir baktığımızda çimstone tezgahımız mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tabi evyenin başında durduğunuzda denizi net bir şekilde görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Bulaşık makinesi buraya düşünülmüş. Set üstü ocak, dablumbaz, fırın, mikrodalga, çift kapaklı buzdolaplar içinde yeri hazırlanmış değerli arkadaşlar. Salon mutfağımız da bu şekilde. Bugün ilginç bir proje oldu değerli arkadaşlar. İlginç bir tanıtım oldu. Çatıdan anlattık. Neden çatıdan anlattık? Çünkü manzaraya dayanamadım değerli arkadaşlar. Denize 200 metre. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. 4+1, 4+1, iki odamız da ebeveyn banyolu. Şimdi alt kata iniyoruz değerli arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bahçe az değil değerli arkadaşlar. Alt katta gene bahçemiz var. Genişçe bir bahçemiz var. Mustakil bir bahçemiz var. Mustakil girişliyiz değerli arkadaşlar. Aşağı indiğimizde burada gene hemen Sinan kardeşim göstersin. Tabi lambalar olmadığında duşakabinimiz, tuvaletimiz vesairesi hazır. Buraya geldiğimizde de gene rüzgar gerçekten son hızla devam ediyor. Burada da yaklaşık 30 metrekare bir yatak odamız var. Banyomuz mevcut. Burada da arkadaşımız gömme bir alanımız var. Buraya da gardırop alanı yapmış. Gördüğünüz üzere sürgülü kapı gardırobumuz da mevcut değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bahçe alanı çok geniş. Gene rüzgara çıkacağız. Gene rüzgara çıkacağız. Burada 5 basamakla aşağı iniyoruz değerli arkadaşlar. Bodrum katında bile deniz manzaramız mevcut. Yani her yerde deniz manzaramız mevcut. Burada da ön tarafta gördüğünüz üzere güzel bir bahçe alanımız var. Güzel bir palmiye ağacı koymuş. Palmiye ağacına da bayılıyorum değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Bugün sizlere 4+1 açık mutfak mustakil bir ev sunumu için yaptım değerli arkadaşlar. Her odasında deniz görebileceğiniz şekilde, denize nazır bir şekilde, leb-i derya şekilde deniz gören bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz değerli arkadaşlar. Villamızın fiyatı 7 milyon 500 bin TL değerli arkadaşlar. 7 milyon 500 bin TL. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.